Evet sevgili öğrencilerim, yeni bir video slaytımızda sıvı basıncı ile birlikteyiz. Katılar biliyorsunuz ki bulundukları kaba ağırlıklarından dolayı bir basınç yapar. Katılar gibi sıvılar da bulundukları kaba bir basınç uygularlar. Katılarda olduğu gibi sıvılarda da basıncın nedeni ağırlıktır. Fakat sıvıların farklı özelliği akışkan olmaları ve bulunduğu kabın şeklini almalarıdır. Bu nedenle sıvılar bulundukları kabın sadece tabanına değil, kap içerisinde temas ettikleri bütün noktalara basınç uygular. Denizdeki balıklara, denizaltılara ve dalgıçlara sıvı basıncı etki eder. Peki bu sıvı basıncı nelere bağlıdır? Şimdi onları inceleyelim. Görmüş olduğunuz kabın K ve L noktalarında birer delik açtığımızda L deliğinden akan sıvı yatayda daha fazla yol alır. Bunun nedeni L deliği daha derinde olduğu için L'ye daha çok sıvı basıncı etki etmesidir. Derinlik arttıkça basıncın artması sıvı içerisinde aşağıya doğru inildikçe üstte kalan sıvı sütununun yüksekliğinin artmasıdır. Kaptaki A ve B noktalarını düşündüğümüzde B noktası A noktasına göre daha derinde olduğu için B noktasına etki eden sıvı basıncı A noktasına etki eden sıvı basıncından daha büyüktür. Sevgili öğrencilerim, burada dikkatinizi çekmek istediğim nokta, özellikle vurgulayarak söylüyorum. Yükseklik olarak değil, derinlik olarak alacaksınız. O da sıvının en üst seviyesine olan uzaklık olarak alacaksınız. Örneğin birinci kaptaki şekle baktığımızda K noktasının en üst kabuğuna uzaklığı gördüğünüz kadar, L'nin de en üst noktaya uzaklığı bu kadardır. Dolayısıyla sıvının en üst seviyesine L daha uzak olduğu için L'ye etki eden sıvı basıncı daha fazladır. O nedenle L noktasından çıkan su daha uzak bir noktaya düşer. Yani menzili daha fazladır. Evet, yoğunluk sabit kalmak şartı ile derinlik arttıkça basınç artar.
Evet sevgili öğrencilerim, bununla ilgili kontrollü deney soruları çok çıkmaktadır. Basınçla ilgili kontrollü deney sorularında genellikle bağımlı değişkenimiz basınç olmaktadır. Bağımsız değişken ise biliyorsunuz ki deneyi yapan kişinin, yani bizim yaptığımız değişikliğe bağımsız değişken denir. Buradaki sızdan hatırlayın dedim. Bağımsız bizim yaptığımız değişiklik. Onu birbirine benzeştirmiştik. Burada bizim değiştirdiğimiz sıvı seviyesine üst nokta dediğimiz derinliği biz değiştirdiğimiz için burada derinlik bağımsız değişken, düşme uzaklığı ya da basınç bağımlı değişken, sıvının cinsi ise kontrol değişkendir. Evet, sıvı basıncının bağlı olduğu bir diğer değişken içinde şöyle bir deney tasarlayabiliriz. Burada bizim yaptığımız değişiklik sıvı cinsini değiştirmek. Yani bu deneyde bağımsız değişkenimiz sıvının cinsi, bağımlı değişken yine sıvı basıncı ya da düşme uzaklığı ya da menzil, kontrol değişken ise derinlik olarak alabiliriz. Özdeş kapları aynı yüksekliğe kadar su ve civa ile dolduralım. Kaplara aynı derinlikte eşit büyüklükte delikler açtığımızda delikten çıkan sıvıların yatayda aldığı yollar farklı olur. Bu durum deliklerdeki sıvı basınçlarının farklı olmasından kaynaklanır. Civanın yoğunluğu suyun yoğunluğundan büyük olduğundan civa bulunan kaptan çıkan sıvı yatayda daha fazla yol alır. Yani derinlik aynı olmak şartı ile sıvının yoğunluğu arttıkça sıvı basıncı artmaktadır. Bu iki yapılmış deney düzeninden sonra şöyle bir sonuca ulaşabiliriz. Sıvı basıncı aynı ortamda olmak şartı ile sıvının derinliğine ve sıvının yoğunluğuna bağlıdır ve her ikisiyle de doğru orantılı olarak değişir diyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi farklı şekilde 3 ayrı kabımız aynı derinlikten delindiğinde düşme uzaklıkları aynı olmaktadır. Yani sıvı basıncı kabın şekline, kaptaki sıvı miktarına, kabın taban alanına bağlı değildir. Buna çok dikkat edin. Yani şöyle toparlayabiliriz. Derinlik aynı kalmak şartı ile kabın şekline, kaptaki sıvının miktarına, kabın taban alanına sıvı basıncı bağlı değildir.
Evet, şimdi geldik Pascal prensibine. Biliyorsunuz ki prensip kavramlar arası ilişkilerden çıkan genellemeler şeklinde ifade edilir. Pascal prensibi de sıvı ve gazlar için geçerli olan, yani akışkanlar için geçerli olan bir prensiptir. Evet, şekilde gördüğünüz enjektörlerinden birinde hava, diğerinde su bulunmaktadır. Parmağımızla ikisinin de ucunu kapatıp pistonu itmeye çalışalım. İçerisinde hava bulunan enjektörün pistonu itilebilirken, içerisinde su bulunan enjektörün pistonu itilemez. Çünkü gazları oluşturan tanecikler arasında çok fazla boşluk varken sıvıyı oluşturan tanecikler arasındaki boşluk çok azdır. İçerisinde hava bulunan enjektörün pistonun itilmesi ile başlangıçta geniş bir alana yayılmış olan tanecikler birbirine yaklaşır ve bu durumda enjektörün pistonuna daha büyük itme kuvveti uygulanır. Yani enjektördeki havanın basıncı artar. İçerisinde su bulunan enjektörün pistonunun itilememesi sıvıların sıkıştırılamayacağı anlamına gelir. İçerisi sıvı ile dolu olan yandaki kap pistonla kapatılıp pistona kuvvet uygulandığında oluşan basınç kap içerisindeki her noktaya bütün doğrultularda aynı büyüklükte iletilir. Bu ilke ilk defa Pascal tarafından ifade edilmiştir. Burada dikkat etmenizi istediğim nokta şudur. Sıvılar ve gazlar kendilerine uygulanan basıncı her doğrultuda aynen iletirken unutmayalım, katılar kuvveti kuvvet doğrultusunda iletirler. Asla katılar basıncı iletir demeyiniz. Pascal prensibi günlük hayatımızda birçok yerde kullanılmaktadır. Su cenderesi, U borusu, hidrolik direksiyon, hidrolik frenler, tulumbalar, vinçler, sıkıştırma sistemleri, hidrolik liftler, berber koltuğu, saman balya makinesi, sıvılı manometre ve barometreler, itfaiye merdiveni, atlı karıncalar, ilaç pompalama cihazları gibi pek çok alanda karşımıza çıkmaktadır.
Evet, burada görmüş olduğunuz içi su dolu balon aynı seviyede delinip üzerinden kuvvet uygulandığında bu kuvvet sonucu oluşan basıncın her tarafa aynen iletilmesinden kaynaklı bu deliklerde suyun fışkırma hızı hepsinde aynı olur. Pascal prensibinden kaynaklıdır. Bileşik kaplarda Pascal prensibi ile açıklanır. Tabanları birleştirilmiş, genişlikleri ve şekilleri farklı olan kaplara bileşik kap denir. Bu kaplardan birine su doldurulduğunda hangi koldan doldurduğunuzun bir önemi yok. Tüm kollardaki su seviyeleri eşit olur. Çünkü tabandaki sıvı basıncının aynı olması gerekir. Eğer aynı cins sıvı kullanıyorsanız bunun için de tüm kollardaki sıvı derinliği aynı olmalıdır. Evet, bileşik kaplar dışında su cendereleri de Pascal prensibi ile açıklanabilen araçlardır. Görmüş olduğunuz su cenderesi, içerisi sıvı dolu genişlikleri farklı tabanları birleştirilmiş sistemdir. Bu sistemde geniş piston üzerindeki ağır yük, burada görmüş olduğunuz G yükü, dar piston üzerinde bulunan daha küçük bir kuvvetle dengelenebilir. Bununla ilgili dikkat etmemiz gereken soru şekli şudur. Bu şekilde G yerine araba ya da fil konulup araba ya da fili daha bir küçük kuvvetle dengelemek için ne yapılmalıdır? Burada yapılacak işlem şudur. Daha küçük bir kuvvetle dengelemek demek sol taraftaki basıncın azalması demektir. Sol koldaki basınç azalırsa sağ koldaki basınç da azalmalı. Bunun için pistonun kesit alanı büyütülmeli ya da sol koldaki pistonun kesit alanı küçültülmelidir. Yani sonuçta aynı yükü daha küçük bir kuvvet ile dengelemek istersek küçük pistonun kesit alanı küçültülüp büyük pistonun kesit alanı büyütülmelidir. Evet, bu konuyla ilgili şu tarz sorular da karşımıza çıkar. Su deposu soruları. İşte su deposu sorularında depo hangi seviyede ise bu depodan boşalacak olan su aynı seviyeye kadar çıkabilir.
Ek bir pompaya ihtiyaç yoktur. Ama burada çizmiş olduğum şekilde K noktasına bu haliyle depodaki su çıkamaz. Depodaki suyun çıkabilmesi için ek bir pompaya ihtiyaç vardır. Bununla ilgili binalarda öyle sorular çıkar. Binalarda üst katlara eğer su çıkmıyorsa hidrofor denilen bir alet kullanılır. Yani bir pompa sistemi kullanılır. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, sonuçta Pascal prensibi bize şunu söylüyor. Sıvılar sıkıştırılamaz. Sıvılar üzerlerine uygulanan basınç her yönde ve aynı şekilde iletilir. Evet sevgili öğrencilerim, birkaç etkinlikle sıvı basıncını pekiştirelim. Şekildeki kap yarısına kadar suyla doludur. Bu kapla ilgili aşağıdaki değişiklikler yapıldığında kap tabanındaki sıvı basıncı. Dikkat edin, burada sıvı basıncını sorduğunda hemen yapmamız gereken sıvı basıncı derinlik ve yoğunluğa bağlıdır. Aynı yerdeysek derinlik ve yoğunluk her ikisiyle de doğru orantılıdır. Kabın tamamı su ile doldurulursa derinlik artacağı için sıvı basıncı artar. Kaba yoğunluğu suyunkinden küçük bir cisim konulursa, şimdi kaba yoğunluğu suyunkinden küçük bir cisim konuluyorsa, eğer bu cisim suyla homojen olarak karışmıyorsa derinlik artacağı için basınç artacak. Ama su ile homojen olarak karışan bir madde ise her türlü ihtimal olabilir. Bunu düşünmemiz gerekir. Kaba tuz atılırsa sıvının yoğunluğu artacağı için basınç artar. Suyun tamamı daha geniş bir kaba dökülürse, suyun tamamı daha geniş bir kaba döküldüğünde derinlik azalacağı için sıvı basıncı azalır. Kabın boş kısmı zeytinyağı ile doldurulursa, yani su ile karışmayan, derinlik artacağı için ekstradan bir de yağın basıncı olacağı için sıvı basıncı artacak. Kaptaki suyun bir kısmı boşaltıldığında derinlik azalacak. Derinlik azaldığı için sıvı basıncı azalacak. Evet, bir diğer etkinliğimiz tamamı dolu olan şekildeki kabın tabandaki sıvı basıncı 12P'dir. Yine sıvı basıncı sorusu olduğu için derinlik ve yoğunluk. Derinliğine bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 derinlik olduğu için bir derinliğe 2P basıncı karşılık geliyor. Onu yazalım, bir kenarda dursun.
Bu kaptaki sıvı aşağıdaki kaplara eşit paylaştırılıyor. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Eşit paylaştırılıyorsa 6 derinliği vardı, 4 de eni var. 24 birim küp 4 kaba eşit paylaştırılacağı için her bir kaba 6 birim küp paylaştırmamız gerekir. Buna göre kaplardaki sıvı seviyesini çizerek gösteriniz ve kap tabanlarındaki sıvı basınçlarının kaç P olduğunu yazınız. Şimdi her birine 6 birim küp düşeceği için birinciye evet çizimini şu şekilde yapabiliriz. Derinliği buradan gördüğünüz gibi 3 birimdir. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 derinlik şu kadar gördüğünüz gibi 4 birimdir. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6 buraya kadar sıvıyla dolacak. Derinliği 2 birimdir. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6 kabın tamamını dolduracak. Derinliği ise 1, 2, 3, 4, 5 birimdir. Biz yukarıda görmüştük bunu. 1 birim 2P'ye denk geliyorsa 3 birim 6P, 4 birim 8P, 2 birim 4P, 5 birim 10P olacak şekilde yazabiliriz. Evet, bir diğer etkinliğimiz aşağıdaki boş kaplar sürekli aynı miktarda su akıtan musluk ile dolduruluyor. Kaplar dolarken kap tabanında oluşan sıvı basıncı. Yine derinlik ve yoğunluk. Yoğunluk değişmediği için derinliğin zamanla değişimine bakacağız. Şimdi bu düzgün bir kap olduğu için 1 saniyede 1 de birim küp doluyorsa 2 saniyede 2 birim küp, 3 saniyede 3 birim küp şeklinde düzgün bir şekilde artış olacak. Bu şekilde olacak. Diğer kaba geldiğimizde 2 saniyede buraya kadar dolacak. Dolayısıyla 2 saniyede 1 birim yükselecek. 2 saniyede 1 birim noktayla koyduğum yer buraya kadar düzgün artacak. Daha sonra 3. saniyede ise bir birim daha, yani önce 2 saniyede bir birim yükseliyorsa sonra 1 saniyede bir birim yükselip buraya gelecek. Yani şu şekilde olacak. Diğeri ise şu şekilde 1 saniyede burası da olacak. 1 saniyede 1 yükselecek. Dolayısıyla basıncı 1P artacak. Daha sonra ise kap genişlediği için artış hızı azalacak. 4 saniyede tamamı dolacak. 4 saniyede tamam dolunca 1 yükselecek. Dolayısıyla şu şekilde olacak. Bununla ilgili şu notu aklınızdan çıkarmayın. Eğer birinci şekilde olduğu gibi kabımız düzgün bir kapsa, değişmiyorsa basınç artışı düzgün bir şekilde artar.
Eğer kabımız ikinci şekildeki kap gibi ise, yani genişten dara doğru gidiyorsa ve tabii kabımız düzgün olduğu için artış düzgün olacak ama belli bir süreden sonra daraldığı yerde grafiğimiz basınca doğru bükülecek. Üçüncü şeklimiz tam tersi, dardan genişleyen bir kaba ise önce düzgün artacak, daha sonra genişlediği noktada ise grafiğimiz zamana doğru bükülecek. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayınız. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi sorularla sıvı basıncını destekleyelim. Şekildeki kaplar belirtilen yüksekliklerde su ile doldurulmuştur. Bakın hepsi aynı sıvıyla doldurulmuş. Sıvının yoğunluğuna bakmanıza gerek yok. Buna göre kap tabandaki sıvı basıncı, biliyoruz ki sıvı basıncı derinlik ve yoğunluğa bağlı. Yoğunluk 3 kapta da aynı sıvı var. O yüzden sadece derinliğe bakacağız. Görüyorsunuz ki X ve Y'nin derinliği 2H, Z'nin derinliği ise 1H olduğu için X ve Y birbirine eşit. Onlar da Z'den büyük olacak. Yani cevabımız Denizli'dir. Evet, şekildeki kapta KLM noktalarında oluşan sıvı basıncı. Sıvı basıncı deyince yine derinlik ve yoğunluk. Hepsi aynı sıvı içerisinde olduğu için yoğunluğa gerek yok. Yine derinliğe bakacağız. En derin L, sonra M, sonra K'nın olduğu B seçeneğidir cevabı. Evet, bir diğer sorumuzda 1, 2 ve 3 numaralı kap tabanlarında oluşan sıvı basınçları. Biliyorsunuz sıvı basıncı yine derinlik ve yoğunluk ilişkisi üzerinden ilerliyor. Evet, bu soruda birinci ve üçüncü kabı karşılaştırdığımızda sıvı cinsi aynı, birin derinliği 3'ten büyük olduğu için 1 3'ten büyüktür. İkinci ve üçüncü kapları karşılaştırdığımızda derinlikleri aynı, yoğunlukları farklı. Suyun yoğunluğu yağdan büyük olduğu için 3 2'den büyüktür. İkisini birleştirdiğimizde 1 3'ten, 3 de 2'den büyüktür. Yani cevabımız Ceyhan seçeneğimizdir. Evet, dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Şekildeki kap ters çevriliyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlış olur? Kaptaki sıvı yüksekliği artar. Gördüğünüz gibi birinci şekilde 1, ikinci şekilde 2'dir. Dolayısıyla sıvı yüksekliği artar, doğru. Kap tabanında oluşan sıvı basıncı. Sıvı basıncı derinlik yine derinlik ve yoğunluğa. Yoğunluğa gerek yok çünkü aynı sıvı, derinliğe bakıyoruz. Derinliği arttığı için iki katına çıktığı için iki katına çıkar, doğrudur.
Kabın zemine uyguladı. Burada dikkat etmeniz gereken katı basıncıdır. Katı basıncı ağırlık ve yüzey alana bağlı. Ters çevirdiğinizde ağırlığında herhangi bir değişiklik yok. Ancak yüzey alanı 2 birimden 1 birime düşüyor. Yüzey alanı ile basınç ters olduğu için basıncı artar. Doğrudur. Kap tabanında oluşan sıvı basıncı azalır. Derinlik arttığı için sıvı basıncı artar. Denizli seçeneği olacak doğru cevabımız. Evet. Beşinci sorumuz bir kontrollü deney sorusu. Sıvı basıncını etkileyen faktörleri incelemek için yapılan deneylerde hangi kaplar kullanılmalıdır? Biliyorsunuz ki sıvı basıncı derinlik ve yoğunluğa bağlı. Derinliği araştırmak istiyorsanız aynı sıvı olacak, sadece derinliği değişecek. O da 2 ve 3'te bunu görmek mümkündür. Yoğunluğu araştırmak istiyorsanız derinlikleri aynı, sıvının cinsi farklı olacak. O da 1 ve 4'te mevcuttur. 1 ve 3'e baktığımızda 1 ve 3 kontrollü bir deney değildir. Hem derinlik farklı hem de sıvının cinsi farklı. O nedenle cevabımız A seçeneği olacak. Evet. Şekildeki kabın tamamı 9 dakikada dolmaktadır. Baktığımızda kap 9 bölmeden oluşuyor. Tamamı 9 dakikada doluyorsa her bir bölme 1 dakikayla orantılayabiliriz. Musluk 4 dakika boyunca açık tutuluyor. Hemen bakalım. 4 musluk K'nın üzerinde olduğu için ve arada bölme olduğundan önce burası dolar. Burada dolarken L'ye etki eden basınç sıfırdır. Bu arada 2 dakika geçer. 2 dakika sonra sıvı burada dolduğu için bölmeyi aşıp L'nin olduğu tarafa, orada da 2 bölme doldurup bu seviyeye kadar doldurur. K ve L noktalarında oluşan sıvı basınçları. Şimdi sıvı basıncı derinlik ve yoğunluğa bağlı. Yoğunluk aynı olduğundan derinliğe bakacağız. K'nın derinliği 2 birim, L'nin derinliği 1 birim olduğu için 2 bölü 1'den sonuç 2 olacak. Evet sevgili öğrencilerim, sıvı basıncı ile bilmemiz gereken ana hatları ile bu kadardır. Hepinize başarılar diliyorum.